Nesne tabanlı programlama derslerimize statik sınıflar ile devam ediyoruz. Statik sınıflar temel olarak statik olmayan sınıflarla aynıdır. Ancak statik sınıflardan new anahtar kelimesiyle nesne türetilemez. Nesne türetilemediği için de bu sınıfların ögelerine nesne adı üzerinden değil, doğrudan sınıf adı üzerinden erişilir. Ne demek istiyorum? C# programlama dilinde konsol ifadesi bir statik sınıftır. Şöyle ifade edecek olursak, konsolun üzerine geldiğimizde public static class console diye bir ifade geliyor. Biz buradan ne anlıyoruz? Konsol sınıfı statik bir sınıftır. Public erişim belirleyicisine sahip. Bu ne demektir? Biz konsola ait, konsol sınıfına ait metotlara, ögelere erişmek için new ifadesini kullanamayız. New ifadesini kullanarak nesne türetsek bile bu türettiğimiz nesneden konsolun ögelerine ulaşamıyoruz. Örneğin burada new console şeklinde bir nesne türetelim. Nesnemizi türettiğimiz zaman ismini yazıp noktaya bastığımızda writeLine, write gibi konsola ait ögelere ulaşabiliyor olmamız lazım. Ama konsol ifadesi statik bir sınıf olduğu için herhangi bir nesne ile alt ögelerine ulaşamıyoruz. Konsol statik sınıfının alt ögelerine ulaşabilmemiz için sınıf ismini yazıp noktaya basmamız gerekiyor. Nesne kullanamıyoruz. Yani şu şekilde konsol yazıyoruz. Statik sınıfımızın ismi ve görüldüğü üzere tüm alt ögelerine bu şekilde ulaşabiliyoruz. Örneğin WriteLine. Burada WriteLine'a tıkladığımız zaman görürüz ki WriteLine bir metot. Çeşitli parametreleri var. Metot imzalarımız var. Bu metot imzalarına göre farklı metotlar çalışabiliyor. String için ayrı bir metot. Int yazdırmak için ayrı bir metot. Object yazdırmak için ayrı metotların olduğunu system.console sınıfının içinde görebiliyoruz.
Sınıfın kendisi ya da içindeki bazı ögeler statik olarak tanımlanabilir. Sınıfın kendisi statik olarak tanımlanırsa sınıfın içindeki tüm ögelerin statik olması zorunludur. Burada konsol ifadesinde görüyoruz ki şöyle gösterelim. Statik tanımlanmış. Altındaki tüm ögeler statik tanımlandığını burada görebiliyoruz. Dolayısıyla statik tanımlanmış bir sınıfın alt ögeleri de statik tanımlanmalıdır. Ama bazı sınıfların bazı ögelerini nesneden bağımsız çalışacaksa statik tanımlayabiliyoruz. Statik ögeler genellikle nesnelerin durumuna göre değişmeyen verileri temsil etmede veya hesaplamaları yapmada kullanılır. Buna en güzel örnek .NET sınıf kütüphanesindeki Math sınıfıdır. Şu şekilde ifade edebiliriz. Math sınıfı da bir statik sınıftır. M1 diye bir nesne oluşturuyorum. Math. Bakın hata veriyor. Yine ikinci bir nesne oluşturayım. M2, altı kırmızıyla çizili dikkat ettiyseniz. New Math. Bir sayının karekökü bu yazdığımız kodlarla şöyle yazalım, gösterelim. Console write line m1 nokta sqrt, zaten ekrana karekök metodumuz gelmiyor. 9 diyelim. Çalıştırdığımız zaman hata verecektir. Math sınıfı bir statik sınıftır. Dolayısıyla herhangi bir nesne türetmeye gerek yok. Direkt şu şekilde biz yazabiliyoruz. Console write line Math nokta dediğimiz an bakın karekök ifademiz geliyor. Herhangi bir nesne oluşturmadık. Çalıştırdığımız zaman programımızı çalıştırdığımız zaman 9'un karekökünü hesaplayıp ekrana yazmış olacak. Math sınıfı da konsol sınıfı gibi statik bir sınıftır. Alt ögelerine ulaşmak için de direkt class ismini, sınıf ismini ve metodumuzu yazarak ulaşabiliyoruz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Kendimiz bir tane sınıf oluşturalım. Statik olmayan bir sınıf oluşturalım. Şöyle yapıyoruz. Public class öğrenci şeklinde Property oluşturuyoruz. Buraya numara diyelim. Yine prop yazıp tab tab'a bastığım zaman string ad soyad şeklinde property oluşturuyorum. Özellik oluşturuyorum. Öğrenci isimli class oluşturdum. Bu class'a ait de iki tane property'm var. Numara ve ad soyad. Yani ben öğrenci sınıfından bir nesne oluşturduğum zaman her nesnenin kendine ait numara ve ad soyad şeklinde property'si olacak. Yani şunu demek istiyorum. Ana programa geldim. Hemen öğrenci sınıfından ÖGR'ye bir tane nesne oluşturuyorum. Yine öğrenci sınıfından ÖGR2 isimli nesne oluşturuyorum. İki farklı öğrenci sınıfını kullanarak iki farklı nesne oluşturdum. Dolayısıyla ÖGR1'in ad soyadına İbrahim Bilgin atayabilirim. ÖGR1'in numarasına tam sayı olacak 1067 atayabilirim. ÖGR2'nin ad soyadına Ege Özge atayabilirim. ÖGR2'nin numarasına da farklı tam sayı olacak 1, 2, 3 şeklinde numara atayabilirim. Artık ÖGR1'in o ad soyadı İbrahim Bilgin, ÖGR1'in numarası 1067. ÖGR2'nin ad soyadı Ege Özge, ÖGR2'nin numarası ise 120 şekilde belirlemiş olduk. Peki ben statiği ne zaman kullanacağım? Nasıl kullanabilirim? Diyelim ki nesnelerden bağımsız bir değişken kullanmam gerekti. Oluşturduğum nesnelerin sayısını tutan nesnelerden bağımsız bir değişkene ihtiyacım var. O zaman şöyle yaparız.
Public static int nesne sayısı, nesne say diye get ve set şeklinde bir property oluşturdum. Şunu unutmayalım. Bu nesne say statik olduğu için ÖGR1'den gördüğünüz gibi ulaşılamıyor veya ÖGR2'den ulaşılamıyor. Direkt sınıf ismini yazıp öğrenci nokta dediğim zaman nesne say karşıma gelir. Bir değer atayabilirim. Ben ama şöyle istiyorum. Her nesne oluşturulduğunda otomatik olarak bir artsın istiyorum nesne say. Bunu yapmak için de biliyorsunuz sınıflara ait yapıcı metotlar vardı. Bu yapıcı metotları kullanarak yapıcı metot oluşturmam gerekiyor. Öğrenci sınıfına ait. Bunun kolay yolu var. Ctor yazıp tab tab'a bastığımız zaman yapıcı metodumuz otomatik olarak oluşuyor. Biz burada nesne sayı bir artırabiliriz. Bu ne demektir? Her nesne oluşturduğumda nesne say bir artacak demektir. Bu şekilde yaptığım zaman öğrenci sınıfına ait nesne sayıyı ekrana yazdırdığım zaman biz yukarıda iki tane nesne oluşturduk. 2'yi görmem lazım. 2 sayısını görmüş oldum. Yani her nesne oluşturduğumda nesneyi sayan nesnelerden bağımsız bir değişken oluşturmuş oldum. Örneğin yeni bir nesne oluşturalım. Öğrenci sınıfından ÖGR3'ü oluşturalım. Bir tane daha nesne oluşturalım. Çalıştırdığım zaman nesne say ifadem ekrana 4 vermesi gerekiyor. Gördüğünüz üzere 4 ifadesini 4 tane nesne ÖGR3 ve ÖGR4'ü hiç kullanmadığım halde nesneyi oluşturduğum anda yapıcı metot çalışacağı için nesne sayı 1 artırıyor. Dolayısıyla 4'ü görmüş oluyorum.
Statik ögelerin kullanımı bu şekilde. Şunları tekrar hatırlatalım. Statik olarak kendimiz sınıflar oluşturabiliyoruz. Statik sınıfların alt ögeleri de mutlaka statik olmak durumunda. Statik sınıflara ulaşmak için nesne kullanmıyoruz. Direkt sınıf adı ve alt ögelerini nokta alt ögeler yazdığımız zaman statik sınıfların alt ögelerine ulaşabiliyoruz. Normal sınıfların içinde statik ögeler kullanabiliyoruz. Static property, statik metotlar gibi bunların da kullanımına yönelik bir tane örnek yapmış olduk. Statik sınıflar ve statik ögeler konumuz bu şekilde. Dersi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni derslerde görüşmek üzere.